Göç olgusu insanlık tarihi kadar eskidir. Tarih boyunca büyük göç akınlarına sahne olan Anadolu coğrafyası günümüzde de bu cazibesini korumaktadır. Coğrafi ve stratejik konumu nedeniyle hem transit ülke niteliğini koruyan hem de son yıllarda önemli bir hedef ülke haline gelen Türkiye, göç alanında ciddi bir birikim ve tecrübeye sahiptir. Türkiye 2011 yılından beri ülkemize sığınan 3,6 milyon Suriyeliye ev sahipliği yapmaktadır. Diğer taraftan son yıllarda ciddi bir artış eğilimi gösteren düzensiz göç baskısı ile de karşı karşıyadır. Ülkemiz göçü Sayın Bakanımızın öncülüğünde politika ve stratejiler geliştirerek ilgili diğer bakanlık, kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde medeniyetimizden gelen insani ve vicdani değerlere uygun bir şekilde başarı ile yönetmektedir. Yabancıların ülkemize girişi, kalışı ve ülkemizden çıkışından sorumlu temel kurum olan Göç İdaresi Genel Müdürlüğü, kurulduğu günden bu yana Avrupa Birliği ile de göç konusunda verimli bir işbirliği yürütmektedir. Bu çerçevede düzensiz göçle mücadele, uluslararası koruma, insan ticareti ile mücadele, kamu STK işbirliği ve farkındalık artırma alanlarında İPA 2 döneminde toplam tutarı 135 milyon TL'yi aşan 13 inşaat, teknik destek ve tedarik projesi hayata geçirmiştir. İPA 2 döneminin en önemli projeleri arasında Suriye krizinin etkilerinin azaltılması için ulusal kurumların desteklenmesi projesini, AB-Türkiye Geri Kabul Anlaşması'nın etkin uygulanmasına yönelik 6 geri gönderme merkezinin inşası projesini, düzensiz göçmenlerin yönetimi, kabulü ve barınması konusunda destek projesini ve Türkiye'deki düzensiz göçmenlerin gönüllü geri dönüş ve yeniden entegrasyonu projesini sayabiliriz. İPA 3 dönemi boyunca da AB ile işbirliğimizin devam etmesini temenni ediyoruz. Ortak geleceğimizi Avrupa Birliği ile ortak yürüttüğümüz yüzlerce proje ile şekillendiriyor, değerlerimizi yarınlara taşıyoruz.